Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmenimiz. Yazım kurallarını işleyeceğiz şu anda. Hadi başlayalım. Neler öğrenecekmişiz bir bakalım arkadaşlar. Büyük harflerin yazımından bahsedeceğim sizlere. Bağlaç olan D D'den, bulunma hal eki D D'ye, ki bağlacın ve ki ekinin yazımından bahsedeceğim. Mi soru ekinin yazımından, sayıların yazımı, kısaltmaların yazımı, ikilemelerin yazımı ve pekiştirmelerin yazımını öğreneceğiz birlikte. Şimdi büyük harflerin yazımıyla başlayalım. Cümleler arkadaşlar büyük harfle başlıyor. Yarın okula gideceğim derken ne yaptık arkadaşlar? Cümleyi Y harfini büyük harfle başlattık. Şiirlerin dizeleri büyük harfle başlar. Korkma derken, sönmeden derken, o, o derken bunları büyük harfle yazmamız gerekiyor. Özel adlar ve özel adlarla birlikte kullanılan makam, meslek ve ünvan adları büyük harfle başlar. Doktor Aslı Hanım henüz gelmedi derken bakın meslek, isim, bunların hepsi büyük harfle başladı. Şehrimize gelen heyeti vali kabul etti. Burada da ünvan adı ne oldu? Büyük harfle yazıldı arkadaşlar. Hayvanlara verilen özel adlar da büyük harflerle başlamak zorunda. Gofret çok tatlı bir köpektir derken Gofret'in G'sini büyük yapmamız gerekiyor. Mamasını Tekir'e sen vermelisin. Tekir'in T'si büyük olmalı. Kıta, ülke, şehir, mahalle, sokak, cadde, bulvar ve benzeri yer adları büyük harfle başlamalı arkadaşlar. Türkiye, Asya kıtasında yer alan bir ülkedir. Türkiye ve Asya'yı büyük yazmamız gerekiyor. Eskişehir Odunpazarı'nda tarihi evler geziyoruz derken Eskişehir ve Odunpazarı büyük harfle başlamak zorunda. Atatürk Bulvarı, Çanakkale Şehitleri Sokak'ta oturuyorum derken bakın bulvarı ve sokağı da büyük harfle yazmamız gerekiyor. Irk, dil, din, mezhep adları da büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Yarın ilk dersimiz İngilizce derken burada İngilizce. Orta Asya Türklerin uzun süre yaşadığı bir bölgedir derken burada da Türk büyük yazılmalı. Asya'da en yaygın din Müslümanlıktır derken burada da din adı ne yaptı? Büyük harfle başladı. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Mesela Türk Dil Kurumu derken bunları büyük harfle yazmamız gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi derken büyük yazmamız gerekiyor. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her sözcüğü büyük harfle başlıyor. İstiklal Marşı derken ne yaptık? Şiir ismini büyük harfle yazdık. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar arkadaşlar. Akşam kutup yıldızını çocuklara göstereceğim kutup yıldızı derken büyük harfle yazıyoruz. Dağ, ova, deniz, göl, boğaz isimleri büyük harfle başlıyor. Van Gölü gezisi derken Van Gölü büyük harfle başlamalı. İstanbul Boğazı Marmara Denizi büyük harfle başlıyor. Şurada bir yazım yanlışı var. Karadeniz birleşik. Bu da büyük harfle başlamak zorunda. Milli ve dini bayramlar, özel günler, tarihi olay, çağ ve devirlerde büyük harfle başlamalı arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutladık derken Cumhuriyet Bayramı sözcükleri büyük harfle başlamalı. Bu yıl Kurban Bayramı'nda dedemlere gideceğiz. Kurban Bayramı'nın sözcükleri büyük harfle başlamalı. Osmanlı tarihinin en durgun dönemi Lale Devri'dir derken yine sözcükleri ne yaptık? Büyük harfle yazdık. Saray, köşk, kale, anıt, yalı gibi yapı adlarının sözcükleri de büyük harfle başlaması gerekiyor. Romanda Ziyagil Yalısı anlatılıyor bakın. Burada ne yaptık? Sözcükleri büyük harfle başlattık. Galata Köprüsü derken yine büyük harfle başlattık. Devlet adları büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti derken büyük harfle yazmamız gerekiyor. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılıyor. Ailece Boğaz'da gezmeyi seviyoruz derken Boğaz'ın B'si yine büyük olacak. Yer ve millet adlarıyla kurulan bileşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlıyor. Antep fıstığı derken mesela burada özel olan hangisi? Antep. O zaman Antep büyük harfle başlayacak. İngiliz anahtarı derken İngiliz büyük harfle başlayacak. Hindistan cevizi, Hindistan'ın H'si büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Yazı başlıklarının her sözcüğü büyük harfle başlıyor. Ormanların önemi derken, çocuk sağlığı derken sözcüklerin ilk harfini büyük harfle başlatacağız. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler de büyük harfle başlıyor. Vezne, üçüncü kat tabelaları gördüğümüz zaman büyük harfle başlaması gerektiğini bileceğiz. Belirli bir tarihi gösteren ay ve gün adları büyük harfle başlar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Başvurular on beş Ocak'a kadar sürecek dediğim zaman bunlar büyük harfle başlar. Ama dersem ki mesela belki Haziran'da tatile giderim. Burada belirli bir tarih vermediğim için Haziran'ı ne yaptım? Küçük yazdım. Sadece belirli bir tarih gösteren ay, gün adları büyük harfle başlayacak. Unutmayalım. Yer yön bildiren sözcükler özel isimden önce kullanıldıklarında büyük, özel isimden sonra ya da tek başlarına kullanıldıklarında küçük harfle başlamalı. Gelecek hafta Doğu Anadolu turuna çıkacağım. Ne yaptı? Önce kullanıldığı için büyük harfle başladı Doğu. Bu hafta Karadeniz bölgesinin batısı yağmurlu olacakmış. Bakın burada ne oldu? Batıyı küçük harfle başlattı.
Nokta, ünlem, soru işareti ve üç noktadan sonra da büyük harfle başlanır arkadaşlar. Şimdi bağlaç olan D D'ya bakalım. Bağlaç olan D D kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazılmalı arkadaşlar. Bağlaç olan D D ünsüz sertleşmesine de uymuyor. Yani T ya da T şeklinde göremeyiz. Cümleden çıkarıldığında da cümlenin anlamı bozulmuyor. Bakıyoruz. Bir an önce gelse de gitsek. Şimdi cümleden bir çıkaralım şu D'yi. Bir an önce gelse gitsek. Bakın cümlenin anlamı bozulmadı. O zaman bağlaç olan D D'dir diyeceğiz. Sınıftaki arkadaşlarım da benim gibi düşünüyor. Tekrar çıkarıp okuyalım. Sınıftaki arkadaşlarım benim gibi düşünüyor. Ne oldu? Cümlenin anlamı D D'yi çıkardığımda bozulmadı. O zaman bağlaç olan D D diyoruz. Ve ayrı yazılması gerekiyor. Şimdi ek olan D D'ye bir bakalım. Bulunma hal eki olan D D ek olduğu için bitişik yazılmalıdır. Bir şeyin nerede, kimde olduğunu belirtiyor. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozuluyor ekte. Bulunma hal eki olan D D ünsüz sertleşmesine uğrayıp T T olabiliyor. Neydi? Az önce bahsettiğimizde bağlaç olan da herhangi bir sertleşme olmuyordu ama ek olan da oluyor. Bağlacı cümlenin içerisinden çıkarırsam cümlenin anlamı bozulmuyordu ama ek olan da D'yi cümleden çıkartırsam cümlenin anlamı bozuluyordu. Hayatınızda tümüyle size ait bir şeyler olsun. Hayatınız, da'yı çıkarttım. Hayatınız tümüyle size ait bir şeyler olsun. Bakın anlamı bozuldu. O zaman bitişik yazılmalı. Dolabın gözünde kazak var. Hadi çıkaralım D D'yi. Dolabın gözünün kazak var. Ne oldu? Çıkarılmaması gerekiyor çünkü ek. Çocuklar bizi sokakta bekliyordu. Burada da çıkaralım ta'yı. Çocuklar bizi sokak bekliyordu dersem cümlenin anlamı bozuluyor. O zaman bitişik yazılmalı demeliyiz. Ki bağlacı ve ki ekinin yazımına bakalım. Şimdi de bağlaç olan ki'yi ayrı yazacağız. Genellikle cümleleri birbirine bağlıyor. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmuyor bağlaç olanda. Söylediğim sözler hoşuna gitmiş olmalı ki sesini çıkarmadı demiş cümlede. Hadi ki'yi bir çıkaralım buradan. Söylediğim sözler hoşuna gitmiş olmalı, sesini çıkarmadı. Bakın ki'yi çıkarttığım zaman cümleden anlam bozulmuyor. O zaman bağlaçtır diyorum. Yine kardeşiyle kavga etmiş ki ağlıyor. Hadi cümleden çıkarayım. Yine kardeşiyle kavga etmiş ağlıyor. Burada da cümleden çıkarttığım zaman anlam bozulmadı. O zaman ne diyeceğim? Bağlaçtır diyeceğim. Ve zaten demiştik cümleleri birbirine bağlar. Bakın söylediğim sözler hoşuna gitmiş olmalı. Şurada bir cümlemiz var. Burada bir cümlemiz var. İkisini birbirine bağladı. Yine kardeşiyle kavga etmiş ki ağlıyor. Kavga etmiş. Burada bir cümlesi var. Burada bir cümlesi var. İkisini birbirine bağladı.
Sıfat yapan ki bitişik yazılıyor. Adlara eklenerek yer ve zaman belirtiyor. Ada sorulan hangi sorusuyla da bulunuyor. Cümleden çıkarırsa cümlenin anlamı bozuluyor. Şimdi ek olan ki'yi cümleden çıkarırsam cümlenin anlamı bozuluyormuş. Ama bağlaç olan ki'yi çıkarırsam cümlenin anlamı bozulmuyormuş arkadaşlar. Çocuğun sabahki hali çok kötüydü. Hadi çıkaralım. Çocuğun sabah hali çok kötüydü. Duvardaki izler yeni olmuş. Ki'yi çıkarın. Duvarda izler yeni olmuş. Zamir olan ki bitişik yazılır. Bir adın yerine kullanılır. Cümleden çıkarılırsa cümlenin anlamı bozulur arkadaşlar. Bizimki yine geç kaldı. Sizinkinin sonuçları hala belli olmadı. Burada ki ve ki. Mi soru ekinin yazımına bakalım. Soru eki mi, m, mi, mu, mü kendinden önceki sözcüklerden ayrı, kendinden sonra gelen ekle bitişik yazılıyor. Onu bekleyecek misin? Bakın burada mi bekleyecekten ayrı yazıldı ama kendinden sonra gelen ekle bitişik yazıldı. Kıyafetim yakışmış mı? Ne yaptı? Kendinden önceki sözcükle ayrı yazıldı. Soru anlamı dışında kullanılan mi cümleye zaman ve pekiştirme anlamları da katıyor arkadaşlar. Düzenli mi düzenli bir hayatı var. Ne yaptı? Düzenli olma durumunu pekiştirdi. on iki saat doldu mu işim biter giderim. Burada da zaman anlamı katmış oldu. Sayıların yazımına bakalım şimdi. Sayılar harfle ifade edildiğinde sayıyı oluşturan sözcükler birbirinden ayrı yazılıyor. Mesela on beş, yirmi yedi, beş yüz altmış derken bunları on beş şeklinde bitişik yazarsak bu yanlış olur. Bunları ayrı yazmamız gerekiyor. Para ile ilgili senet, çek ve ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Arasında herhangi bir başkası tarafından rakam eklenmesin diye bitişik yazılması gerekiyor arkadaşlar. Yüzde ve binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasında boşluk bırakılmıyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzde seksen, yüzde altmış derken arada boşluk olmaması gerekiyor. Sayılardan oluşan iskambil oyunlarının adları ise bitişik yazıyor. Ne demiştim az önce? Mesela on beşi ayrı yazmam gerekiyordu. Burada boşluk olması gerekiyordu ama oyun adları bitişik yazılacak. Bunu unutmayın. elli bir, yirmi bir, altmış altı gibi oyun isimlerini bitişik yazmamız gerekiyor. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, kitap ve dergi ciltlerinde, kitapların asıl bölümlerinden önceki sayfanın numaralandırılmasında, maddelerin sınıflandırılmasında kullanılabiliyor. on beşinci yüzyıl, on birinci yüzyıl, birinci derken dört ya da daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve bu bölümlere de nokta koyulur.
bir, iki, üç noktayı koydu. bir, iki, üç noktayı koydu. bir, iki, üç buraya nokta koydu. bir, iki, üç buraya da nokta koydu arkadaşlar. Sondan sayıyoruz ve noktayı koyuyoruz. Sayılardaki kesirler virgülle ayrılıyor. üç virgül on dört, sıfır virgül beş, beş virgül yirmi altı gibi. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilirse ya da rakamdan sonra bir raka, bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konarak derece gösteren ek yazılır. Birinci kat. Birinci kat, beşinci soru, ikinci kişi gibi. Ama arkadaşlar mesela bir ince kat dersem bu ne oluyor arkadaşlar? Yazım yanlışı oluyor. Mutlaka ya noktayı kullanacağız ya da sadece ince yazacağız. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılıyor. yirmişer değil yirmişer şeklinde yazmamız lazım. İkişer değil ikişer şeklinde yazmamız lazım. Sadece yazıyla yazılabiliyor üleştirme sayıları. Bayağı kesirlere getirecek ekler alttaki sayı esas alınarak yazılıyor. sekiz bölü dördü derken, üç bölü ikisi derken. Kısaltmaların yazımına geçiyoruz. Kısaltmalardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor arkadaşlar. Ekler son harfin okunuşuna göre yazılıyor. Mesela M A yanlış, M B dememiz gerekiyor. T B M M N değil T B M M Y şeklinde yazmamız gerekiyor. Büyük harfli kısaltmalarda çoğunlukla nokta konulmuyor. Büyük harfli kısaltmalarda sadece şu iki örnekte nokta konulabiliyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Yine yıldızlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti T C diye kısaltılırken araya nokta konulması lazım. Türkçenin kısaltılmasında da nokta konulması gerekiyor. Ölçü birimlerinde de nokta kullanılmıyor arkadaşlar. Metre, milimetre, santimetre derken sonuna nokta getirmemiz gerekiyor. Tek bir sözcüğün kısaltılması yapılıyorsa kısaltmanın sonuna nokta konuyor. Almanya, Büyükdere Mahallesi, prof, doktor, avukat derken, hazırlayan, çeviren, edebiyat derken bunlara nokta koyabiliyoruz. Sonuna nokta konan kısaltmalardan sonra ve üslü sayılardan sonra ek getirilirse kesme işaretine gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu bakın Almanya'dan derken ne yapmış? Araya nokta koymuş. O zaman kesme işaretine gerek kalmadı. İngilizceyi derken yine buraya nokta getirdiği için gerek kalmadı. İkilemelerin yazımına bakalım. İkilemeler ayrı yazılıyor arkadaşlar. Adım adım, ağır ağır, akın akın, allak bullak gibi. M ile yapılmış ikilemeler de ayrı yazılıyor. Mesela at mat, çocuk mocuk, dolap molap, kapı mapı, kitap mitap gibi.
İsim durum ekleri ve iyelik ekiyle yapılan ikilemeler de ayrı yazılıyor. Baş başa, diz dize, el ele, göz göze, iç içe derken. Pekiştirmelerin yazımına bakalım. Sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözler bitişik yazılıyor arkadaşlar. Apaçık, apak, büsbütün, çepeçevre, çırılçıplak, dümdüz, düpedüz, gömgök, güpegündüz gibi. Şimdi yazımı karıştıran kelimelere bakalım. Arkadaşlar ilk önce burada durdurun, kendiniz bulmaya çalışın. Sonrasında birlikte devam edelim. Yanlış kelimesi nasıl yazılır arkadaşlar? Doğru yazımı nasıldır? Yanlış şeklindedir. Herkes Z ile değil S ile yazılmalıdır. Çember çember şeklinde yazılır. Espri i'siz yazılacak. Dinozor yazmış. Dinozor olacak. Tıraş, tıraş şeklinde yazılır. Karnabahar, karnabahardır. Kılavuz I ile yazılıyor. Yanı sıra ayrı yazılacak arkadaşlar. Art arda ayrı yazılacak. Yalnız değil, yalnız. Ünvan, unvan şeklinde yazılır. Şarj, şarjdır. Bunlar yazımı karıştırılan bazı kelimeler arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım. A. Ankara ile İstanbul arası uçakla bir saat demiş. Burada bir yazım yanlışı var mı? Ben göremedim. B. Öğretmenimiz Ahmet'i çağırmış. Tamam, burada da yok. Büyük harfle yazmış Ahmet'i. Kesme işaretiyle ayırmış. Sıkıntı yok. C. Geçen yıl Fethiye'ye gittik derken burada da kesmeyle ayırmış. Büyük harfle başlatmış. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. D şıkkında kedimiz Boncuk çok sevimli derken arkadaşlar ne demiştik? Hayvanlara verilen isimler de büyük harfle başlayacak. Burada bir yanlışlık var. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. A. Siz de geliyor musunuz? B. Bir baktım ki beni arıyor. C. Benimle sinemaya gelir misin? D. Kedim Gümüş geçen yaz öldü. Şimdi arkadaşlar B şıkkında bir baktım ki beni arıyor derken buradaki ne yapmış? İki cümleyi birbirine bağlamış. O zaman bağlaç olan ki bu. Bağlaç olan ki nasıl yazılıyordu? Ayrı. O zaman burada bir yazım yanlışı var. Benimle sinemaya gelir misin? Ne demiştik? Mi soru edatı ayrı yazılıyordu arkadaşlar. Gelir misin? Kendinden önceki sözcükten ayrı yazılması gerekiyor.
Kedim Gümüş geçen yaz öldü. Bakın burada da bir kedi ismi var. Yani bu aslında büyük harfle yazılması gereken bir isim. Burada da yanlışı bulduk. Yani B'de, C'de, D'de yanlış var. A'da ise yanlış göremedik. Aşağıdaki cümlelerin hangisini ki doğru yazılmıştır diyor. Bakalım. A benimki okulda kalmış. B benimle konuş ki seni anlayalım. C düşünüyorum ki bizi kandırmış. D duvardaki ayna yere düşmüştü arkadaşlar şimdi. Benimki derken burada ne oldu? Birleşik olması gerekiyor. Bizimle konuş ki seni anlayalım. Burada da iki cümleyi birbirine bağladı. Bağlaç olan ki var yine. Ayrı yazılması gerekiyordu. C'de düşünüyorum ki bizi kandırmış derken burada düşünüyorum ve bizi kandırmış iki, iki cümleyi birbirine bağlamış. Burada ayrı yazılmış. Burada doğru yapmış. D'de duvardaki ayna yere düşmüştü diyor. Burada duvardaki ayna derken yine birleşik yazılması gerekiyordu ek olan ki'nin. Ama C şıkkında doğru yapılmış. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adının tüm kelimeleri büyük harfle yazılır demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A. Çankaya Köşkü ziyarete açıldı. Bakın burada köşk demiş. E, bunu büyük yazması gerekiyordu. Ankara Kalesi muhteşem bir manzaraydı. Burada kaleyi büyük yazmış, doğru. Asi Köprüsü karşıdan görünüyordu. Burada köprüyü küçük yazmış, büyük yazması gerekiyordu. Huzur Çeşmesi önünde toplandık derken de burada Ç'yi büyük yazması gerekiyordu. Hangisi doğru? Ankara Kalesi derken büyük yazım yapmış. Burada doğru kullanmış. Evet arkadaşlar, yazım kuralları konumuzun sonuna geldik. Neler öğrendik? Büyük harflerin yazımını, bağlaç olan ve ek olan D D'nin yazımını, e, ki bağlacını ve ki ekini, ekinin yazımını, sayıların, kısaltmaların, ikilemelerin ve pekiştirmelerin yazımını öğrendik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.